Peki daha yalın olarak yani hani öfkeli olduğunu fark ediyor. Şimdi seyircileriniz bizi izliyorlardır. Aslında küçük hap bilgiler isterler bizden. Hani bu hepimizin zaman zaman istediği bir şeydir. Neler yapılabilir? Mesela örneği spor yapmak, öfke duygusuyla baş edebilmek için. Çünkü zaman zaman yaşıyoruz, hepimiz yaşıyoruz değil mi? Mesela gerçekten en çok görüneni de sanırım birbirini tanımayan birçok insanın trafikte yaşadığı öfke duygusu. Hmm. Ee, ancak hani ne yapmak lazım? Yani orada öfkenin üzerine gitmek mi kabul etmek dedik bir yandan, kabullenmek, farkına varmak dedik ama yani farkına varıyorum ama değişmiyor diyor mesela. Burada hmm. ufak tefek neler önerilebilir? Şimdi öfkelendiğimizde vücudumuzda sinir sistemimizin otomatik olarak devreye giren yapıları var. Bunlar... Bizim, kabaca anlatırsam, iki tane sinir sistemi, otomatik çalışan iki sinir sistemimiz var. Bir tanesi dinlenme, sindirme, öğrenme gibi durumlarda çalışan, bir diğeri kaçma, kendimizi kurtarma, savaşma, eyleme geçme, hareket etme, koşma sırasında çalışan bir sistemimiz var. Zaten böyle anlatınca da hayalimizde canlanabilir. Birisi daha sakin, gevşek, kan dolaşımımız daha iç organlarımıza gitmiş. Diğerinde ise bir gerginlik var, aktiflik var. Bütün kan dolaşımımız kaslarımıza çalışmaya başlamış. Şimdi bu stres anında dediğim gibi vücudumuzun kaçma savaşma devreye bölümü devreye giriyor ve iç organlarımızdaki kan da aslında kaslarımıza pompalanıyor ve hızlı hızlı koşmamız isteniyor bu durumda. Ama aslında kaçacak bir şey yok. Sadece zihinsel olarak biz bir tehlike hissettik ama gerginiz ve stres hormonları salgılanıyor. Stres hormonlarından birisi de örneğin adrenalindir, bir diğeri kortizoldür. Bu olduğunda düşünün kişi yemek yemeye çalışsa ne olur? Boğazında takılır, midesi sindiremez, hazımsızlık olur. Aynı şekilde siz kaçmaya programlanmış bir vücutla ders çalışabilir misiniz? Dikkati dağılır, çalışamaz, bunun gibi sorunlar olur. O zaman bizim dinlenme, sindirme fazına geçmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunu sağlayan şeylerde pratik öneri olarak nefes egzersizleri mesela. Nefes egzersizi yapmak bizi o kaçma savunma modunda dinlenme, gevşeme, sindirme moduna geçiriyor. Vagus diye bir sinirimiz var. Vücudumuzdaki en uzun sinirlerden biri. Bunun çalışması bedenimizi rahatlatıyor. Peki biz bu siniri nasıl çalıştırabiliriz? Nefes egzersizi yaptığımızda A tehlike geçti, artık hadi dinlenme fazına geçebiliriz diyecek vücut. Bunun için artık YouTube'da da erişilebilir çeşitli nefes egzersizlerimiz <laughs> var, önerebileceğimiz kas gevşetme egzersizleri var. Aynı şekilde soğuk uygulama, soğuk duş, su, buzlu suyla elini yüzünü yıkama. Bunlar da yine dinlenme fazına vücudumuzu geçiren diğer uyaranlar, yoğun egzersiz yapmak, dans etmek, vücudu ısındıracak şekilde koşmak, bunlar da yine bizim vücudumuzu dinlenme fazına sokan, o gerginliğimizi, o öfkemizi, stresimizi azaltan şeyler. Bununla birlikte mesela çok sevdiğimiz bir anıyı hatırlamak sadece. Hı hı. İşte bizi izleyenler, Koltuklarında oturup şöyle bir rahatça arkalarına yaslanıp hafifçe gözlerini kapatıp, gözlerini kapatıp en son çok mutlu, keyifli, anda hissettikleri tatlı bir anı hayal etsinler. Sadece bunu hayal etsinler gözlerini kapatıp sinir sistemlerinin gevşediğini hissedecekler. Hı hı. İşte biz gevşeyemediğimizde sürekli sürekli tetikte olduğumuzda Bahsetmiştik ya sinir sistemimizle bağlantılı olarak işte hastalıklar çıkıyor, migren, Hı. şeker hastalığı, tansiyon vesaire. E, bu dinlenmeyi, bu rahatlamayı sağlayamadığımızda uyuyamıyoruz, dediğim gibi ders çalışamıyoruz, gergin oluyoruz. O zaman bizim bu gerginliği azaltıcı şeyleri en çok bize iyi gelenini kendimiz bilebiliriz tespit ederek, evet. deneyerek. Bunları yapabiliriz. Mesela çok basit bir hareket, vagus sinirini harekete geçirmek için, çok kolay. Başımızı kalp hizamızın aşağısına indirmek ve biraz orada beklemek. Mesela diyelim siz ayaktasınız, kaleminizi yere atıp bir toplantıdasınız, çok gerginsiniz. Kalem yere düştü. Yerden eğilip kalemi almak, derin bir nefes almak dahi sizi rahatlatacak bir şeydir. Hı -hı. Yine dediğim gibi soğuk uygulamalar da bunlara dahil edilebilir. Evet. E, Rabia Hocam çok teşekkür ediyorum. E, sizin bunlar dışında eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Benim son olarak söylemek istediğim şey sürekli öfkeliyim, sinirliyim, tahammülsüzüm, bu artık arkadaş ilişkilerime, çift ilişkime, çocuklarımla ilişkilerime, iş yerime yansıdı diyen kişilerin bunun çözümü olan bir sorun olduğunu fark etmeleri, öncelikle kendileri dediğim gibi bu konuştuklarımız çerçevesinde kendilerine bir hafta tanımaları, izlemeleri, hı hı. ardından önerilerimizle yol alamadıklarını düşünüyorlarsa da bir ruh sağlığı profesyonelinden destek almalarını önerebiliriz.